Mı çare olurdu zaman mı böyle? Kaldırıp atardık ya sevda. Susma, söyle nasıl yapar
Bunu insan susma,
nasıl anlatır
ayrılırsam söyle
hayat mı çare bulurdu kendini böyle? Büyük aşklar böyle mi biter? Susma, söyle nasıl yaşar böyle insan? Susma, konuş hadi anlat. Büyük insan, söyle bir aşk
Hoş geldin canım. Melisacığım hoş geldin. Oh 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 hoş geldiniz. Hemen beğenileri alalım. Aklımızda kalıp dert olacağına ekranda kalsın, mert olsun. <laughs> Ay iyice arabesk oldum ben de. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Teşekkür ederim fıstığım. Hoş geldiniz moderatörlerim. Ne gelişmesi var? Hemen anlat Efecan. Bakacağım. Ee, aa, neden Tülay? Tülay'a kumpas kurmuş YouTube. Hoş geldiniz çiçeklerim, hoş geldiniz. Haticeciğim hoş geldin. Bakalım hayırlısı Efecan. İyilikle, güzellikle. Bunlar bir süreç zaten ablacığım ya. Kızar, kızgınlığı geçer. Bakalım ne olacak, güzel olsun sonu.
Ahlar var, vahlar var, bitmez alışkanlık hala
Bakacağım Naricime, bakacağım. Hepsine bakacağım. Arkadaşlar hadi ufak ufak hiç e, uzatmadan başlayalım. Telefonu verecek mi, bakacaksın mı? Şimdi telefonu aldım yanıma. Hemen gözüme çarpandan başlıyorum. Sağ ol Emineciğim, hoş geldin. <clears throat> Melisa hemen bakayım sana güzelim. İlk sen geldin. İlhan evet seviyor. Gerçekleşen dilekler, mutluluk ve memnuniyet artık hayatına geliyor güzelim. Dokuzlu vadeleri bulur dedi ama bolluk, güven ve başarı enerjisiyle dedi. Teşekkür ederim Nariciğim. Nari'nin oğlu Nare oğluyla kavuşuyor mu? Evet, kay-, e, kavuşma ihtimalim var. İşler aksasa da adaletsizlikle karşılaşmış olsan da diyor, e, altılı vadelerde bir kavuşma söz konusu dedi. E, abla Serkan'la Gülşen'in arası nasıl? D Gül bakalım nasılmış? Şu anda bir e, sıkıntı yok. E, öyle göründü. Çünkü karşıdaki insan erkek enerjisi, güçlü lider, kendine güvenen ve e, vicdanlı olarak görünüyor. Aklımdaki kişi beni kardeşi olarak mı görüyor? Birisi. Bakalım hemen seni nasıl, belki dedi. Çünkü senin arasında bir uyumsuzluk olacağını düşünüyor. Bir takım ön yargılı var. Dar görüşlü bir çerçeveden baktığından dolayı çekinceleri var dedi güzelim. Çağatay, Aralık ayında arsayı satabilir misin? Bakalım ablam hemen. Şu an Aralık ayı enerjisi vermedi. Bir takım manipülasyon, e, yalan durumlar olabilir. Çağatay dikkat et diyor. Karanlık düşünceler varmış bu olay üzerinde bir takım insanların. Biraz dikkatli olun bu konuda. altı hafta, altı ay, herhangi bir ayın altıncı günü gibi Nare. Ne zaman ilişkisi olur Bahar otuz dördün? Şu anda görünmüyor güzelim. Bir yalan, bir manipülasyon etkisi altında kalabilir misin? Çünkü senin için doğru vadelerin e, on beşli vadeler olduğunu gösterdi. iki bin yirmi beş ilişki olur mu Pink? Bakalım hemen. Evet olur dedi ama sabit fikirli bir insan enerjisi görüyorum. Bir takım aksilikler olabilirmiş. Ee, sanki sana kapana kısılmışsın gibi hissettirebilir dedi. Ee, Özlem Mustafa öğretmenle konuşursa ne olur? Bakalım Özlem ne olur? Yön kaybı ve bir takım gecikmeler olurmuş, engeller olabilir diyor. Zahmetli bir ilişki olarak görünüyor. E, çünkü bir hırs eksikliği var. Bu kişide hayal kırıklığı yaşayabilirmişsin. Tahir'le Ayceren aşıklar mı? Bezirgen. Bakalım ne hissediyorlar? Evet canım, aşk, e, aşk enerjisi gördüm. Onlu vadelerde sanki bir adım öteye de taşıyabilirlermiş ilişkilerini. Serkan Sedef'i seviyor mu Kartel? Bakalım hemen. Serkan Sedef'i seviyor mu? Bakalım. Evet seviyor fakat bir takım içine kapanıklık durumları söz konusu olabilir diyor. Aralarında gizli bir takım durumlar söz konusu olabilirmiş. Bir baştan çıkartma, bir aldatma enerjisi var. Kadri Nursel'e geri döner mi? Bakalım Nursel döner mi? Altılı vadelerde dönermiş çünkü bir özlem içerisinde görüyorum. Eski zamanları aradığını gösteriyor. Hoş geldin Oğlak Burcu. Hemen bakalım. Ali Oğlak Burcu'nu düşünmüş mü? Düşünmüş güzelim. Dörtlü vadelerde de sanki bir bir araya gelme durumu olabilir diyor.
Aklımdaki kişi benim hakkımda ne düşünüyor? Kim bu? Butterfly. Bakalım ne düşünüyor? Canım, e, aklımdaki kişi seninle bir, e, bir araya gelmek gibi düşünceler olabilir. Hatta sanki birileriyle tanıştırmak veya bu olayı birileriyle paylaşmak istiyor olabilir diyor. Üçlü vadeler içerisinde sanki bir takım insanlarla karşı karşıya getirebilir seni. Şunu hemen sabitleyelim arkadaşlar. Özel bakım yaptırmak isteyen arkadaşlar ee, mail adresimden bana ulaşabilirler. Aklınızda netleştirmek istediğiniz konularla alakalı genel bir bakım yaptırırsanız sizin için daha sağlıklı olacak. Tabii ki. Ee, ne demiş? Kapanı kısılmış hissetmek ne demek sizce? Yani ne demek? Sanki bir sıkıştırmak, e, sanki bir abluka altına almak, kontrol altında tutmak gibi gibi bir şeyler. Aklındaki kişi neden aramıyor? Deniz'i neden aramıyor? Bakalım. Canım sanki onun çevresinde bir takım insanlar olduğunu görüyorum. Bir takım planlamalar, planlamalar yapıyor olabilir diyor. Ee, sanki bir işle veyahut da bir e, eğitimle artık her ne sebeptense bir takım insanlarla bu aralar fazla görüşüyormuş. Aklını sana veremediğini gösteriyor. İsmail'le görüşme ne zaman olur Deniz? Bakalım Deniz ne zaman olur? Vade vermemiş. Görüşme olur dedi ama vade vermedi. Cem'le yakın zamanda buluşma ya da iletişim olur mu Emine Aslan? Bakalım üçlü vadelerde olabilir dedi. Ahmet Türkan'a neden yazmıyor? Türkan bakalım neden yazmıyormuş? Bakalım hemen. Çünkü huysuz ve be, e, huysuzluk bir e, huysuzluk enerjisinde diyor. E, bu biraz materyalist ve bağnaz bir adam olarak görünüyor. Senden bekliyor. Yani e, bencil ve e, senden beklediğini gösteriyor. İnat ediyormuş. Melanjı düşünmüş mü Muhammed? Bakalım düşünmüş mü? Hayır, e, bir takım başarısızlık durumları söz konusu diyor. E, endişelerim var diyor. Bu zaten bu ilişkinin senin için zayıf bir yatırım olduğunu gösterdi. Instagram'dan değil Nara ama bak altta de şey yazıyor. Instagram hesabını açmadım şimdi. Hemen sabitte e, e-mail hesabım var. Ona yazabilirsin. Oradan bana mesaj at, sana geri döneceğim ben. Gibi, evet Pink gibi. Ee, Hatice'nin eşiyle boşanma durumu evet olabilir diyor. Birli vadeleri göstermiş. Sanki aranızda bir düzensizlik durumu var diyor. Kaçırılmış fırsatlar, para kaybıyla alakalı bir takım sıkıntılar var diyor. Bu da ilişkinize yansıdı herhalde.
Kaynanam çok kötü, üzerimde büyü var mı Tevhide? Bakalım var mı? Belki dedi. Belki dedi çünkü dar görüşlü bir insan enerjisi verdi. Hor görüyormuş, sana karşı ön yargılıymış. İbrahim'in halasının beynindeki hastalığın şifası var mı? Hemen bakalım var mı? Evet var dedi. Dörtlü vadelerde sanki bununla alakalı güzel bir takım gelişmeler yaşayabilirmişsiniz. Çağlar Butterfly'ı seviyor mu? Bakalım, evet seviyor dedi. Seviyor ama seninle alakalı bir takım çekinceleri var diyor. Ee, seni biraz ihmalkar bulabilir, bulabilirmiş. Ee, sanki bir takım konularda yaratıcı bulmuyor seni. Feride kart çeker misin lütfen? Bakalım çekelim Feride. Ferit, e, dikkatli olman gereken bir süreç görünüyor. Ani değişimler olabilirmiş sanki koşullarında. E, bir e, afet, bir çöküş durumu söz konusu olabilir. Kaza veya bir hasar geçirebilirsin. Parayla alakalı sıkıntıların olabilir. Dikkat et dedi sana. Ton, e, ücretsiz soru cevap yaptırabiliyorsun. Tarot için, genel açılım için e, Gmail'den ulaşabilirsin. Ücretli o çünkü. Gamze, üzerime iftira atıldı, pişmanlar mı? Bakalım, evet pişmanlar diyor ama bunlar biraz ahlak e, bakımından yoksun tipler olduğu için e, şu anda sana bu konuyla alakalı bir şey söylemeyebilirler diyor. Aklımdaki kişi dönüş yapacak mı? Elif, bakalım yapar mı? Şu anda öyle bir enerji görmedim güzelim ya. on üçlü vadelerden sonra belki dedi çünkü bir takım bağlar kopmuş. Ta, şey Talha'yı gönderir misiniz? Boş muhabbeti ayıracak vaktim yok. Nilüfer, Murat beni seviyor mu? Bakalım Murat seni seviyor mu? Evet seviyor fakat bu insan sanki kontrolcü, otoriter ve zorba enerjisinde diyor. Duygusuz bir tarafı varmış. Katı bir insan olarak görünüyor. Hislerini belki belli edemiyor diyor. <clears throat> Sultan, aklımdaki kişinin bana karşı düşüncesine demiş. Bakalım canım, e, sanki aile içinde sana karşı evet düşünceleri var fakat e, aile içerisinde bir takım problemler, güvensizlik durumları söz konusu diyor. Anlaşamadığı bir takım noktalar varmış. Yani ailevi problemleri seninle olan ilişkisinin önüne geçiyor dedi.
Başak'ın aklındaki kişinin Başak'a karşı düşüncelerine bakalım. Evet, sana karşı düşünceleri var fakat e, işle alakalı bir konu, bir takım konularda problem ve sıkıntı yaşadığından dolayı çok adapte olamıyormuş. Aklındaki kişiyle görüşmedik. Bugün beni özlemiş mi? Ronaldo. Evet, özlemiş, şefkat duyuyormuş. Sana karşı sevecen, sevecen e, ve sorumlu hissediyormuş kendisini. Serkan başkasıyla görüşüyor mu? Deygül. Bakalım görüşüyor mu Serkan başkasıyla? Evet, görüşüyor dedi. E, görüşüyor dedi. E, bir de sanki ilerleme, bir zenginlik durumları söz konusu, e, istikrar görünüyor. Ece ile Polat sevgili olur mu Hatice? Bakalım. Evet, olurmuş canım, olurmuş. E, ama sanki bir e, birisinden birisinde umursamazlık ve sorumsuzluk enerjisi çok fazla diyor. E, biraz tahmin edilemezmiş bunların durumu. Ne demiş? Eşim yeni bir işe girecek mi Gamze? Hayır, şu anda öyle bir durum görünmüyor. Bir takım manipülasyon ve karanlık durumlar söz konusu diyor bu insanların üzerinde. İhsan başkasıyla görüşüyor mu Elif? Bakalım. Evet, görüşüyor diyor. Dokuzlu vadelerdir sanki bu, bu e, böyle bir enerji içerisindeymiş. E, fakat biraz problemliymiş herhalde. E, bu görüşme biraz problemli diyor. Beyza adım atmayı düşünüyor mu Burak'a? Bakalım. Düşünüyor mu? Belki dedi. Yeni bir bakış açısı geliştirmiş kendine. E, fedakarlık yapmayacakmış. Karşı taraftan bekliyormuş. Neler yapabileceğini, karşı tarafın neler yapabileceğini merak ediyormuş. Evet, Pink doğru söylüyor. Abone olun arkadaşlar. Hatta şeytan şu an diyor ki yayını kapat. Abone modunda aç. Gerçekten emeğime karşılık alamadığımı düşünüyorum. Ve enerjim düşüyor. Cumali'nin görüştüğü insanlar ona ihanet etmiş mi Binnaz? Bakalım.